Herkese selamlar arkadaşlar. Bu dersimizde artık kodlamaya başlayacağız. Bu sefer hazır haritalardan kullanıp bir karakter ekleyip bu dersimizde o karakterimize hareket kazandıracağız. Sonrasında da o eklediğimiz karakter kodlaması üzerinden yavaş yavaş sonraki derslerde devam edeceğiz. Lütfen bu yaptığınız şeyleri kaydedin ki sonraki derslerde kullanabilirsiniz. En az 3 ya da 4 ders kullanacağız diye düşünüyorum. Yeni dünya dedik. Bakın burada hazır haritalar vardı. Ben bu en sağdakini kullanacağım. En sağdaki haritayı seçiyorum arkadaşlar. Şimdi haritamız açıldı. Haritamızın başlangıç noktası olarak da ben geldim şurayı seçiyorum arkadaşlar. Şimdi neden burayı seçtiğimi sonraki derslerde anlayacaksınız. Buradaki yolu şöyle biraz daha uzatayım. Şöyle kaydırdım. Buradaki yolu takip edecek. Sonraki derslerimizde de yavaş yavaş bu yola engeller koyacağız. Önce karakterimizi hareket ettireceğiz. Sonrasında buraya engeller ve işte şuradakiler gibi elma koyacağız. Ama elma yerine bozuk para da koyabiliriz. Bozuk para kaya, bozuk para kaya diye bu yolu böyle donatacağız arkadaşlar. Eklediğimiz araç hareket ettikçe, elmaları topladıkça işte artı puan hanesine yazdıracak. Taşları da yerse eğer, onlar da çarparsa onlardan da eksi hane puan olarak dönecek. Eksi puan artı puan diye devam edecek. Sonrasında da bu oyunumuzu süreli yapacağız. İşte atıyorum 1 dakika içerisinde ne kadar toplayabildik diye bir süre ekleyeceğiz ama her derste işte bunları böyle parça parça taksit taksit yapacağız. Bu dersimizde tasarımdan ziyade ekleyeceğimiz karakter ve karakterin kodlaması bizim için önemli. İstediğiniz bir karakter tercih edebilirsiniz. Ben gezgin aracını tercih edeceğim. Öncelikle boş bir yere tıklıyorum ya da koduyu tercih edelim. Koduyu ekledim. İşte bu koduyu eğer çok küçük <clears throat> bulduysanız farklı şu sağ klik yapıp işte büyütüp küçültebilirsiniz. Buradaki artık sizin göz zevkinize kalmış, ne kadar yapmak isterseniz. Kodu şimdi sonra ekleyeceğimiz araçlar birazcık yerde olacakları için koduyu birazcık aşağı indirmeyi unutmayın. Şimdiden bunun ayarını yapmış olalım. Şöyle çok aşağıda da olmasın, çok yukarıda da olmasın. Bakalım. Şöyle bir yükseklik iyi gibidir arkadaşlar. Amacımız işte şuradaki elmalar gibi. Şöyle getireyim. Elmaya çarptığı zaman elmayı yiyebilecek mi? O önemli. Bizim için önemli kısmı bu. Şimdi ne yapıyoruz? Aracımızı ekledik. Nesnemizi ekledik. Artık nesnemize sağ klik yapıp programla diyeceğiz arkadaşlar. Bu ekrana daha önce hiç gelmemiştik. Şimdi bu ekran üzerinde birazcık konuşmalıyız. Bakın yanında 1 yazıyor. Eğer ve yap kısımları var. Şimdi burada şartlar var arkadaşlar. Bazı şartlar sağlanmalı. Nasıl? Şimdi bu birden fazla satır işte ekleyebiliyoruz. Alt tarafa doğru yeni satırlar ekleyebiliyoruz. Ama şu an hani bu satırı doldurmadığımız için sonraki satırlar gelmiyor arkadaşlar. Daha dolmadı yani burası. Bu satırı doldurmadan yenisine geçemeyeceğiz. Bu birinci satırımız olduğunu ifade ediyor. Eğer kısmı da şöyle. Kendinize şöyle bir şey düşünün arkadaşlar. Şimdi her zaman hayatımızın içinde de bu var. Belli bir durum var ve bu durum söz konusu olduğu zaman, bu durum gerçekleştiği zaman biz işte o duruma göre hareket ediyoruz ya da o harekete, o duruma göre bir çözüm üretmeye çalışıyoruz. Yani aslında bir problem de diyebiliriz. Şimdi şöyle düşünebilirsiniz. Ben her zaman şöyle örnek veriyorum. Farz edelim karnınız acıktı. Ne yaparsınız? Gidip işte yemek yersiniz ya da yemek yapıp ardından yemeğinizi yersiniz. Yani buradaki sıralama bizim için önemli. Ya da çok susadınız, diliniz damağınız kurudu, o zaman gidip su içersiniz. Ya da evde canınız çok sıkıldı, işte bilgisayar oyunu oynayabilirsiniz. İşte aşağıya inip işte top oynayabilirsiniz. İşte basketbol, futbol, hobileriniz varsa onlarla uğraşabilirsiniz gibi. Yani her zaman bir şart olması lazım ki arkasından o şartın bir sonucu olsun. Ya da işte profesyonel bir futbolcusunuzdur. İşte belli günlerde antrenmanlarınız vardır. Antrenmanlara gidersiniz. Bunun da bir sebebi var aslında. Çünkü profesyonel futbolcusunuz. Şimdi buraya da göz önünde bulundurursak eğer, yani burada bir şart gerçekleşmeli. İşte atıyorum klavyemizden bir tuşa basıldığı zaman kodu ya da eklediğimiz araç buna göre tepki vermeli. İşte burada şartı söyleyeceğiz. İşte şu şu şartlar sağlanırsa sağlanması halinde gelip şuradaki kısmı yap diyeceğiz. Şimdi başlayalım. Kafanızda biraz daha canlanacak. Şimdi biz koduyu klavyemizden hareket ettireceğiz. O yüzden bakın eğer kısmının yanındaki artıya bir kere bastım ve klavyeye tıkladım. Şimdi klavye dediğimiz olay bayağı büyük. İşte 100 tane ortalama işte tuş var. Belki daha az da olabilir, daha çok da olabilir. Çok önemli değil. 100 tane tuş var. Şimdi hangisine basacağımız nereden bilecek? Önce bunu düşünmeliyiz. Bilebilir mi? Bilgisayar bunu anlayabilir mi? Ya da bilgisayar açtık böyle karşısında oturduğumuz zaman bilgisayar ne yapmak istediğimizi algılayabilir mi? Hiçbir şey yapmadan oturursak eğer. Tabii ki de algılayamaz. İşte klavye mouse yardımıyla ona komutlar vermeliyiz. Aynısını burada da yapacağız. Şimdi dedik ki klavye komutunu verdik. Şu an aslında bir kısmını başardık. Tekrar yanındaki artıya basıyorum. Ve bakın burada seçenekler geldi. İşte WASD ve oklar. Genelde oyunlarda bu ikisi kullanılıyor. Siz hangisine daha çok yatkınsanız, yani hep ok işaretlerini kullandıysanız ok işaretlerini yapın. Hep WASD'yi kullandıysanız bu sefer de WASD'yi kullanın. Şimdi bir de burada harfler ve semboller var. İşte belli harflere bastığınız zaman belli tepkiler vermesini isteyebilirsiniz. Mesela boşluk tuşuna basılırsa işte ateş etsin ya da boşluk tuşuna basılırsa yerdeki elmaları yesin ya da önünde çıkan engelleri yesin diyebilirsiniz. Bu da bir seçenek. Ama biz şu an hareket odaklı olduğumuz için ben WASD'yi kullanacağım. Sizler de ok işaretini kullanabilirsiniz. Buradan dedim ki WASD tuşuna Basılınca dedim. Şu an ne yaptım? Eğer klavyeden WASD'ye basılırsa dedim. Ne yapacak basılırsa? Hareket edecek. O zaman yap kısmına geçiyorum. Artık bakın buradaki işim bitti. Yap kısmına bak, gene artı burada duruyor bu arada, bitmedi. İşte klavye basılı değilse de diyebilirsiniz, yani bu da bir seçenek. Ama şimdilik onu demeyeceğiz. Yap kısmına geldim. Ne yapacaktık? Hareket edecektik. Hareket et dedim. Şimdi şu an karakterimi kodlamış oldum ve artık hareket ettirebilir duruma getirdim. Şimdi klavyemden ESC tuşuna basıyorum. Bakın geri dön diyor. Bastım ve buradan play'e basmalıyım. Şimdi WASD'ye basarsam bakın haritayı hareket ettiriyorum. Karakteri değil. O yüzden play'e basıp oyunu başlatmalıyım. Şöyle biraz daha yaklaştıralım. Bakın şu an karakterim WASD tuşlarıyla, evet bakın biraz zor dönebilir. Bazı araçlar, nesneler böyle. Bakın şu an güzel bir şekilde hareket edebiliyorum. Bakın şu an hareket kazandırmayı başarmış bulundum. Şöyle bir yolu da gezelim. Biraz fark ettiyseniz yavaş. Şimdi ESC'ye tekrar basıyorum. Düzenlemek için ESC tuşuna basıyor. Bastım. Şimdi bakın gene sağ klik yapamadım. Neden? Çünkü neyle ilgili değişiklik yapacaksak o karakterimizi seçmemiz lazımdı. O da bizim nesne aracımızdı. Nesne aracımı seçtim. Bu sefer sağ klik yaptım, geldi. Programla dedim. Şu kısım doğru. Bu da doğru. Ama birazcık hızlansın istediğimiz için hareket etin yanındaki artıya bastım. Bakın çabuk ve yavaş. Bir de sınır da var. Şimdilik yavaş dersek daha yavaş gidecek. Çabuk dersek daha hızlı gidecek. O yüzden çabuk dedim. Tekrar artıya basıp bir çabuk daha ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bir tane daha. Burada iki tane, üç tane çabuk çabuk ekledik. Şu an daha hızlı gittiğini göreceksiniz. Tekrar play'e basıp oyunu başlattım. Evet, az öncekine göre şöyle büyüttüğüm zaman evet, daha hızlı hareket etti. Kodu ekledik. Bakın bu sayede ne oldu? Kodumuz güzel bir şekilde hareket etti. Şöyle daha hızlı hareket etti. Buradan şöyle bir dönüş yapalım. Evet, birazcık tabii zorlanıyor dönüşlerde bu karakterimiz. Başka karakter olsa da zorlanacaktı. Evet, şöyle biraz bu kadar hızlı olması da iyi değilmiş aslında. Şu an başardık. Birazcık yavaşlatalım ama çünkü dönüşlerde problem oluyor. Bakın şimdi buradaki 3 tane çabuktan birini sileceğim. Bakın ne diyor? Silmek için delete. Klavyenizdeki delete tuşuna basmalısınız. Bazı klavyelerde del olarak da yazıyor. Bakın bir kere bastım gitti. Bir tane daha bastım gitti. Şu an iki kere silmeyi başardım. Ve kapattım. Tekrar play'e basalım. Evet, şu an daha normal bir hızda. Dönüşler bakalım şimdi şurada dönüş nasıl yapacak onu da keşfedelim. Şuradaki dönüşleri güzel yapabilirsek bu hız bizim için uygundur. Belki bir tık daha arttırabiliriz. Özellikle şurada birazcık sorun yaşadık. Şöyle tekrar deneyelim. Şöyle döndürdüm. Evet, güzel. Şimdi biraz daha iyi oldu. En azından yola yakın bir yerlerden Geçiyoruz. İsterseniz dediğim gibi gezgin aracı ekleyebilirsiniz. Farklı bir karakter de ekleyebilirsiniz. Onlarda da mantık aynı. Hemen şunu kaydırdım. Hemen bunun programlamasından. Bakın bu satırı komple sileceğim. Bu arada ikinci satır geldi bakın gördüğünüz üzere. Birinci satırı doldurduğumuz için komple sildim burayı. Bu sefer yeni bir araç ekliyorum. Bu da gezgin aracım olsun. Gezgin çok büyükmüş. Bunu birazcık şöyle küçülttüm. Şu boy iyi. Sağ klik yaptım. Programla dedim. Hemen aynısını yapıyorum. Klavyeden WASD'ye basılırsa hareket etsin. Yavaşça dedim ve pardon çabuk dedim ve ESC tuşuna bastım. Geri döndüm. Bu sefer de play'e bastım, çalıştırdım. Evet, gezgin biraz daha güzel hareket etti gibi. Bakalım Kodu'dan daha güzel hareket ediyor bence. Bakın dönüşler de Kodu'ya göre daha iyi. Gezgin aracı Kodu'dan daha güzel oluyor ve ama buna çabuk dediğimiz için gezgin bayağı hızlı hareket etti Kodu'ya göre. O yüzden şuradaki çabuğu ben sildim. Evet. Şu anki gördüğünüz ekrandaki kod sayesinde biz gezgin aracımızı ve Kodu aracımızı hareket ettirebildik. Farklı bir şey eklemiş olsaydınız o da hareket edecekti. Ama şunu unutmayın arkadaşlar. Her nesne, her araç hareket edecek diye bir kaide yok. Gidip bunun kodlamasını elmaya yaparsanız olmaz arkadaşlar. Hemen bakın elmaya da şuradan sağ klik yaptım. Programla dedim. Zaten bakın klavyeye WASD. Bakın burada hareket etme diye bir seçenek yok. Çünkü elma hareket etmez. Elmanın olayı bu. O yüzden her araç hareket etmeyebilir. Her araç ateş etmeyebilir. Her aracın özelliği aynı olmak zorunda değil. Şimdi baktınız hareket ettirme diye bir seçenek yok. O zaman aracınızı değiştirin. Özellikle hareket ettirmek istiyorsanız. Evet, bu dersimizde hareket ettirmeye başardık. Ben şuradan koduyu sildim. Gezginle devam edelim. Bu çünkü daha güzel hareket etti. Rengini de şuradan mavi yapayım. Mavi renk kalsın. Evet, şu an aracımı ekledim. Artık mavi renkli kodu aracımı da çok güzel hareket ettiriyorum. Bakın şu an yeme özelliği olmadığı için şuradaki gördüğünüz elmaya çarptığı zaman bakın elma hareket etti. Top gibi sağa sola gidiyor. Şu an aslında hareket ettirmeyi ve bu derste yapmayı hedeflediğimiz şey yapmış olduk. Geri giderken böyle saçmalayabiliyor arkadaşlar. Ona dikkat edin. Ama genel itibariyle şu an kodlamamızı ve dersimizi tamamlamış olduk. Şimdi ne yapacağım? Ev tuşuna bastım. Ana menüye dön dedim ve kaydet diyorum. Bu da oyunun birinci aşaması olduğu için şuraya oyun 1 diye kaydedeyim. Açıklamaya da isterseniz yazabilirsiniz. <clears throat> Bu derste nesnemize hareket ettirdik dedim ve kaydet butonuna bastım arkadaşlar. Sonradan devam et dediğim zaman bakın aynı yerden aynı kodlamalarla devam edebileceğim. Tekrar buradan artık ana menüye dön deyip daha önce kaydetmiştik zaten. Tekrar kaydettiğim. Bakın üzerine eklensin mi diyor. Kaydet dedim gene.
Ve tamamlamış oldum. Evet, bu dersi hareket ettirmeyi başardık. Bundan sonraki derslerimizde böyle ufak işte tasarımlar yapıp <clears throat> bunlar üzerinden ilerleyeceğiz. Buraya kadar izlediğiniz ve dinlediğiniz için, pardon, tekrar şeyi hatırlatayım. Bu yaptığınız değişikliği kaydedin ve bırakmayın arkadaşlar. Çünkü her derste bir önceki dersin üzerinden ilerleyeceğimiz için böyle aralardan geldiyseniz eğer önceki derslerde, yani kodlama derslerinde ulaşıp bakın, kontrol edin. Eğer hani seri olarak da devam ediyorsanız dünyanızı kaydedin, bir kenarda dursun. Çünkü sonraki derste gene bunun üzerinden ilerleyeceğiz arkadaşlar. Tekrarlamış olayım. Evet, artık sonraki derslerimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.